Selam arkadaşlar. Herkesin bilmediği, bilenlerin izlediği Söz Gümüş İse kanalına hoş geldiniz.
Evet, herkese selam arkadaşlar. Ya bugün Serkan'la böyle yolda yürürken onu gerçi gençliğinde de düşünmüş. Ya öyle bir şey konuştu ki bu çok önemli bir konu dedim ya sanki ve bunu böyle burada size paylaşmaya da karar verdik. Benim gözümden kaçmış ki ben de aslında böyle hastalıkların arka planlarını incelemeyi seven birisiyim ama hani çok farklı bir pencere açtı. Sen bunu eskiden beri düşünmüşsün bu, bu durumu.
Evet.
Aslında sen bir giriş yap bence.
Ya şöyle, ben böyle şahit olduğum olaylar ya da gördüğüm ya da bana gelen ilhamlarla aslında insanlara hastalıkların böyle bir uyarıcı sistemi olduğunu keşfettim. Hastalık insanlara üzülsün, işte ağlasın ya da akrabaları ağlasın, üzülsün diye gelmiyor. Onlara bir kapı açılsın diye geliyor. Mesela hani arkadaşım vardı. Mesela babasının kanser olduğunu öğrendi ve çok e, ilk duyduğunda babasına çok düşkündü ve şok içerisinde böyle ne yapacağını şaşırıyordu. Sonra süreç içerisinde ben onu izledim. E, zaman geçtikçe onu sindirdi e, ve babası vefat ettiğinde e, gayet normal böyle başsağlığına gittim. Normal o arkadaşımı gördüm. Yani o altı ay önce ya da bir yıl önce gördüğüm babasının ölmesindeki korkusuyla e, o şeyin, yani bu aslında hastalık bize bir ön hazırlık gibi oluyor.
Hmm.
Sanki bir bilet çıkışı gibi. Yani biz bunu kötü olarak algılarsak içinde boğulabiliriz ama hani düşünün, doktora gidiyorsun, sana diyor ki işte dördüncü evre kanser oldun diyor, öleceksin diyor. Tamam mı? Yani sen bunu duyduğunda ilk aklına ne gelir? Çıkıp hani ağlamak, intihar etmek mi? Yoksa hani belli bir zamanın kaldığını, şimdi Allah bize hep ne diyor? Belli bir süre buradasınız diyor ama biz inanmıyoruz. Şu an iki tane sağlıklı insan olarak biz onun bilincinde değiliz. Ancak böyle ölüm deneyimleri yaşarsak bir ölüm olduğunu fark ediyoruz.
Evet.
Ama doktor sana şimdi dese ki Korhan sen busun, sen çıktığında ne düşüneceksin mesela?
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben ne düşüneceğim? Ben ya bunun bir ceza olduğunu, yaptıklarıma karşılık bir ceza ve işte hani kafama odun yemiş gibi hissederim. E, ya da böyle bir mana ararım açıkçası, hani nedir bu diye.
Evet.
Ama bir ceza sistemi var. Ben olumsuz bakıyorum nedense.
Yok, ceza, yani ceza olarak görmesen, şöyle görsen, desen ki Allah'tan bana bir uyarı geldi.
Evet.
Ya ben madem ki altı ayım mı kalmış ya da bir yılım mı kalmış? O zaman ben bu yıl bir yılı Allah'ın istediği gibi yaşayayım. E, dürüst olayım, orucumu tutayım, namazım neyse yani böyle İslam'a vereyim kendimi, dine vereyim, Allah'a yana yalvarayım. Yani o sana bir cennet çıkış bileti de olabilir.
Yani bu hastalığı e, aslında sana bir e, bilet yapabilirsin kendine. Ha duydum bunu. Ben yani bu şu anda e, çok insan var. Böyle kanserle uğraşan insanlar var. Onlara da sesleniyorum buradan. Hani bu şoktan çıkın. Bence hani size gelen bu şeyi bir biletmiş gibi, bir çıkış yolumuş gibi görün. Ağlayıp sızlamak ya da böyle üzülmektense hani zaten hepimiz gideceğiz. Yani o kanserli olan kişi de biz de hepimizin bir sonu var. En azından o kişiye daha netlik verildiği için, o ölüm korkusunu birebir daha çok yaşadığı için daha dürüst ve samimi olarak bence cennete biletini alabilir ya da e, düzgün bir insan olabilir. Yani daha içine sindirebilir bunu.
Aslında baktığında sanki bir şans, sanki bir fırsat gibi yorumlanabiliyor. Hani sana diyorlar ki üç ay, beş ay. Gerçi yani doktorların bu sadece bir e, tahmini tabii, çok dönenler oluyor. Hayata dönenler oldu. Daha çok bağlanıp e, bunu iyileştirenler de sayısı hiç az değil gerçekten. Ama bunu gerçekten Serkan'ın dediği gibi bir bilet olarak görme fikri bana çok mantıklı geldi. Ki ben de ilk başta benimki kanser değildi ama mesela bir sedef, egzama hayatımda ilk defa tanıştığımda bu iki hastalıkla bir panik olmuştum ve bunun bir ceza olduğunu düşünmüştüm. Hatırlıyorsan seninle çok konuştuk o konuları.
Evet.
Sen, Serkan dedi ki bana yani bunu böyle düşünebilirsin dedi ama bunun rahmani olduğunu da düşünebilirsin dedi. Ondan sonra bu fikir bende canlanmaya başladı. Evet yani bu bir yol işareti. Yani hayatı daha düzgün yaşamama bir uyarı, bir tabela gibi bir şey algılayınca ya inanır mısınız şu anda onlardan eser yok diyecek bir kıvamdayım neredeyse. E demek ki ben bu bileti birazcık almışım baktığında ama sen de uyarmış oldun, sağ ol Allah. Bunu böyle görmek bana çok daha açıkçası olumlu ve daha ilahi geldi. Sanki mesajı doğru okumak gibi geldi. Yani Serkan da böyle söyleyince kanser özellikle çok büyük bir kitleye hitap eden bir şey ve çok zahmetli, çevreyi de yani insanın kanser hastasının ailesini de yakın çevresini de çok etkileyen bir durum. Özellikle tedavi süreçlerine girildiği zaman. Ama bunu herkes bu açıdan baktığında gerçekten herkes kendine bir ders çıkartıp herkes kendine bir yol, bir harita oluşturabilir.
Evet. Aynen. Ya şöyle düşünsünler. Mesela hani şu an annesi, eşi, ailesi, kardeşi, babası. Tamam, farz et ki mesela güncel hayatta e, bizim hırslarımız var ya.
Hı.
Biz tartışıyoruz, annemize kötü davranıyoruz, babamıza kötü laf ediyoruz. Yani kalbini kırıyoruz ya da maddi manevi hırslar içerisindeyiz, tamam mı? Düşün mesela sen babanla, annenle tartışıyorsun bir hırsın için, bir şey için. Annen o gün gidiyor, yolda bir trafik kazasında mesela ölüm haberi geliyor. Sen ne oluyorsun? Vicdanen bitiyorsun. Diyorsun ki ya ben anneme son kötü söyledim, işte babama şunu söylemiştim.
Çöküyorsun.
Vicdanen seni bitiriyor.
Aynen.
Ama düşün ki duydun, doktor sana dedi ki ya baban kanser, altı ay ömrü kalmış.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Ona altı ay iyi davranıyorsun. Yani aslında o kötü söz söylemekten vazgeçiyorsun, hırslarından kurtuluyorsun. Yani hem sana da bir e, bilet.
Çok doğru ya, öyle.
Yani sana da bir bilet. Mesela annem bir anda yok olduğu zaman travma, ama hazırlıklı olduğu zaman yani bu hastalık sana bir sürece hazırlıyor seni. Tamam mı? Sen de annene iyi davranıyorsun. Hastalığında yanında oluyorsun. İşte ona e, güzel sözler söylemeye başlıyorsun. Onun yani her şeyini yapıyorsun. Düşün yani bir anda gidip trafik kazasında ölmesi, ölüm haberini alman mı iyi?
Yani
Ya da bir cinayete kurban gidiyorlar, kayboluyorlar, boğuluyorlar. Yani bir sürü şeyler var. Ya da böyle hani annenin bir yolculuğu başlamış da sen de ona göre bir tavır alman mı? Yani bu hastalığı biraz bence iyiye çevirme formülü bu. Yani bunu koza çevirebilirsiniz. İnan ki öyle bakın, bence o kişi de iyileşebilir de. Yani bu da bir tedavi sistemi. Sen kabullendin ya, şimdi hırs yapmadın, korku paniğe girmeyince Allah da şöyle diyebilir. Yani ben bunu bir sınadım, bu kabul etti, yani göğsünde yumuşattı bu hastalığı. E belki diyecek dur ben de iyileştireyim.
hmm,
Yani bu bir tedavi sistemi de olabilir.
olabilir.
Yani size o şeyle bu paniğe girmek, hani korkularımızla yüzleşiriz. Sen mesela benim annem kanser mi, babam kanser mi olacak, bu korkuyu ya da ben olacağım mı diyen biliyorsun başına gelir. Ama ha olsam da ben bunu tolere ederim. İyiliklerle, zekatlarla, oruçlarla daha da Allah'a yönelerek ben bunu tolere ederim deyip gola çevirirsen o zaman o senin işte çıkış biletin oluyor. Yani hastalık aslında senin biletin olmuş oluyor. Bir anahtar. Yani Allah diyor al bu anahtarı kullan. Sana son uyarı veriyor. Ama ben trafik kazası geçirdiğimde bana uyarı yoktu.
Yok, aynen.
Ben bir gün öncesinde günahın için dedim. Ertesi gün gittim mesela kaza yaptım. Yok, uyarılmadım. Uyarıldım, yine motora bindim aslında. Ama evet şimdi ne oluyor?
Aslında uyarı da geldi.
Böyle uyarılıyorsun. Diyorsun ki benim bir gün, aslında her gün her gün hepimizin bir günü var. Ama biz yüzleşmek istemiyoruz sadece. Bu hastalığı da böyle çevirin. Yani kendinize bunu şu an anneniz, aileniz, kardeşiniz, eşiniz, dostunuz kimse ondan daha iyi davranın. Ya birbirinize alışveriş yapın. O o da kendini bir toparlasın. Hasta olan kişi de Allah'a isyan etmesin. Desin ki ya bana bu geldi. Ben bir toparlanayım. Ya bunu gola çevirebilirsiniz. Bunu kendinize bir bilet yapabilirsiniz. Ahirette yüzleşme bileti.
Ya şöyle bir şey de aklıma geldi şimdi. Yani seninle konuşurken belki videolarda da bahsetmişizdir. Sen ölüm deneyiminde şunu tecrübe etmiştin ya, orada sadece sen ve Allah var. Hani çevrendeki bütün en yakınların yok.
Yok.
Bu kanser gibi hastalık, şimdi kanserden yola çıkıyoruz. Ee, seni aslında dünya içerisinde bir yalnızlığa da itiyor. Çünkü hiç kimse kanser değil, sensin kanser. Bir tek o bilet sana verilmiş. Hani bir vaat verilmiş sana üç ay, beş ay, doktor ne diyorsa işte.
Ve sen bir anda böyle bir yalnızlığa da bürünüyorsun. Aslında o ahiretteki bir yalnızlığı da dünyada bir tecrübe etme anın oluyor.
Tabii. Evet.
Aslında bir gerçeklikle, başka bir gerçeklikle de aynı zamanda yüzleşebiliyorsun.
Evet. Yani bunu mutluluğa çevirebiliriz.
Ve evet, çok değişik bir yerden baktığınızda zaten sonu belli olan bir dünyadayız. Yani hepimizin öleceği bir hayattayız. Ama bazılarımıza bu haberli gelebiliyor. Yani gene gerçi kanserli bir insan ertesi gün trafik kazasında gene ölebilir ama bir aydınlanma, bir, bir şey geliyor ona orada.
Evet, çok çok bağlanmam, bağlanmamamız gerekiyor.
Mesaj.
Bu dünyanın da geçici olduğunu herkes biliyor. E, bu kadar geçicilik varken gelen sıkıntıları da böyle mutluluğa çevirebilinir yani.
Serkan'la konuşurken yolda dedi ki işte dedi kanser böyle dedi. O cennete gidecek bir bilettir aslında dedi. Bunu konuşalım dedi. Vallahi tamam dedik, konuşalım dedik. Şimdi Serkan'a da böyle e, kanserden müzdarip aile yakınları veya bizzat kendileri de e, geliyorlar, danışıyorlar. Bir e, terapi, bir şifa, bir yardım almak istiyorlar. E, orada ne çalışması yapıyor bilmiyorum ama hani bu kafayla bakınca olaya bence daha farklı bir duruma taşıyabilir insanları.
Evet, yani en azından bir psikolojik de tedavi bu. Yani sadece böyle fiziksel ben gidip hani bir şifa yapma değil de bir de bunun perde arkası da var. Yani siz de o perde arkasına geçiş yapabilirseniz, bu video sizin önünüze çıktıysa e, bence bir gevşeyin ve rahatlayın. Hatta çok şükür deyin. Yani çünkü bir fırsat var önünüzde. Yani annenize, ailenize karşı, birine karşı bir haksızlık yapmışsanız, onda şu an yoğun bakımdaysa ya da kanserse gidip bir ona af dileyebilirsiniz, helallik alabilirsiniz. Fırsat, yani bunu fırsata çevirin. E gidin, elini öpün, helalleşin. Ya bir hakkınız, alışveriş borcunuz varsa ödeyin. Onun varsa o size ödeme olsun. Hani desin ki bak işte Korhan benim borcum var sana karşı, ben ahirete hani borçlu gitmeyeyim, al bu benim borcum, ya da helal et desin. Ne kadar güzel bir şey aslında baktığın zaman.
Evet, evet. Vallahi.
Yani yolculuk öncesi bir ön hazırlık yani. Valizleri doldurun işte, biz valiz diyoruz ya, bak şimdi aklıma o geldi. Yani böyle bu haberle, bu hastalık haberiyle aslında valizlerinizi doldurabilirsiniz.
Aynen.
Yani doldurun ve gidin. Bu kadar basit.
Vallahi bana bir pencere açıldı. Şu anda hastalıklara bakışım daha farklı oldu. Bu güzel bir video oldu. İnşallah ihtiyacı olanlara da gider, karşılığını çıkar bu video. Siz de eğer çevrenizde varsa bu videoyu atın. Hani size hitap etmiyor olabilir ama ona çok şey kazandırabilir. Teşekkür ederiz bu arada ya.
Evet, şu hastalık ruhundan çıkın arkadaşlar. Yani onu bir üstünüzden şu panike atın böyle. Ben de burada size enerji gönderiyorum. O, o kurtulun ve ferahlayacaksınız. İnan ki bu videoyu kapattıktan sonra ya da bittikten sonra gidip ailenizin, annenizin, babanın elini öpün, helalleşin. Bir böyle bir keyiflenin.
O zaman herkese selam diyorum Korhan.
Evet, herkese selamlar olsun, şifalar olsun. Tekrar bir sonraki videoda görüşürüz.
Ee, bizi de takip etmeyi unutmayın bu arada.
Aha.
Abonelerimiz de çoğalsın Korhan Bey. Daha da büyüyelim. Ee, biz de bunu istiyoruz.
Evet, hedefimiz yüz bin. Ya daha doğrusu benim bir hedefim var yüz bin. Umarım ulaşırız hep beraber. Kendinize iyi bakın.
Benimki kırk bir milyon Korhan. Sen küçük düşürmesin. <laughs>
<laughs> Hadi beni utandırın o zaman. Görüşürüz.